Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sunucu problemini tamamen ortadan kaldırıyoruz. Tabi ilerleyen günlerde bunun üstünü düzeltebilirler diye düşünüyorum. Ondan dolayı sunucunuzu abi düzeltin, bir daha değiştirmeyin. Şu an sınırsız değiştirebiliyorsunuz. Ben mesela şu an Avrupa'dayım. Ne yapacağım? Çalıştığını göstermek için Avrupa'dan Orta Doğu'ya geçeceğim. Orta Doğu'dan da arkadaşlar tekrar yine Avrupa'ya geçeceğim. Nasıl olduğunu göstereceğim. Mobil oynayanlar için hiçbir sıkıntı yok. Emülatörlerin şurası çalışmadığı için arkadaşlar mobilden girmek zorunda emülatör oyuncular. Şimdi hemen bir mobilden giriş yapalım. Arkadaşlar şimdi mobilden giriş yaptık. Sunucum Avrupa görüyorsunuz. Aşağıda da görüyorsunuz. Şimdi buradan böyle bir çıkış yapacağız. Bir tane arkadaşım bana istek göndermesi lazım. Orta Doğu sunucusunda olan. Gönderdi. Kabul ettim. Burada liderliği size veriyor arkadaşlar. İyi dinleyin. Şimdi liderliği bana verdi. Burada hemen emektar kısmına tıklıyorum. O sol taraftaki iki kişiye. Buradan oyuncu bulmamız lazım. Davet ediyorsunuz. Tanımanız illa gerekmiyor. Bir tanesi lobinize gelsin yeter. Geldi. Tamam, maça giriş yapıyoruz. Normalde ben sunucuyu değiştiremem. Dikkat ettiyseniz. Ve o yeni gelen e, oyuncunun sunucusu hiç fark etmiyor. Neresi olursa olsun arkadaşlar. Önemli olan sizi ilk başta hangi sunucunun davet ettiği. Şimdi maça giriş yapıyoruz. Buradan çıkacağız. Buradan geri çıkacağız. Bu arada bunu ben birkaç kere denediğim için arkadaşlar çok böyle maça gir çık yaparsınız. Maça girerken süre cezası yiyebiliyorsunuz. Yani işte on dakika sonra girebilirsin diyor mesela. Öyle. Şimdi lobide arkadaşı gönderiyorum. Gördünüz mü? Orta Doğu oldu. Aşağıya bakın. Orta Doğu altmış gün. Yani sunucuyu direkt değiştirdik. Şimdi Avrupa'dan bir arkadaş istek atıyor. Bana devredecek. Geri Avrupa'ya geçmem için. Şimdi can dostu kısmına basıyorum. Evet. altmış dakika diyor arkadaşlar. Tekrardan girdik. Gördüğünüz gibi Orta Doğu'da yine. Bir saat geçti bu arada. Bekledik. Şimdi tekrardan Avrupalı arkadaş bana odayı devretti. Can dostu kısmına basıyorum. Burada yine oyuncu arıyoruz. Bu arada burada arkadaşın sadece Erangel haritası yüklü olduğu için Erangel'ı seçiyorum.
Burada tavsiyem e, bunu yaparken e, takım arkadaşınızın rankı çok yüksek olmasın. Yani böyle gidip de Fatih kişiyle yapmayın çünkü ona göre burada can dostu arıyor. Emekler kısmından. Onlar da bazen çıkmayabilir. Dikkat edin abi. Yani ya da biraz beklemeniz gerekebilir yani. Burada davet ediyoruz. Oyuncuları da yenileyebilirsiniz. Bir tanesi illaki geliyor arkadaşlar lobinize. Hadi. Hepsi de şey oldu. Geldi. Şimdi maç başlıyor. Hemen geri çıkacağız arkadaşlar lobide. Şöyle bir oyuna giriş yapsın. Çok basit. Yani ondan dolayı diyorum iyi dinleyin. Sunucunuzu hemen düzeltebilirsiniz bu şekilde. Arada güzel bir like atarsanız da mutlu olurum. Çünkü işinize yarayacak bir olay. Şimdi şöyle bir oyuna giriş yapsın. Hadi. Tamam. Şimdi arkadaşlar oyuna giriş yaptı. Buradan geri lobi yapıyoruz yine. Şu an arkadaşın lobisinden çıkıyorum. Gördüğünüz gibi Avrupa gençler. Şimdi hemen emülatöre geçiş yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir ayarlar kısmından emülatörde de göstereyim. elli dokuz gün yirmi üç saat. Yani bunu bilerek kendi hesabımda yaptım ki olacak mı olmayacak mı diye. Oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi emülatör arkadaşlar mobilden giriş yapmaları lazım bunu yapabilmesi için. E, mobil oyuncular için bir sıkıntı yok. Yapılması gereken tek şey sunucunuz Orta Doğu'ysa buradan bir arkadaşınız, Orta Doğu sunucusunda olan bir arkadaşınız veyahut da bir hesap açın. Hemen e, işte bronz iki olun abi, beş seviye olun. Sıkıntı olmuyor. Aynısını yine yapabiliyorsunuz. Hemen o hesapla arkadaşlar buradan istek atın. Kabul edin isteği. Ondan sonra o arkadaş size odayı devretsin. Ondan sonra buraya basın. Bir oyuncu gelsin, girsin, çıksın arkadaşlar. Sunucunuzu değiştirin. Umarım sizin için yararlı olmuştur arkadaşlar. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, alan Quarry'de solo versus squad. Hemen atlıyoruz abi. Hangarımıza girişimizi yapacağız.
Şöyle inelim. Geldi. Abi ilk silahı almak her zaman işte böyle avantaj sağlıyor. Buraya başkası inmedi mi ya? Aa, ne kadar garip. Harbiden çok garip. Tamam. Güzel. Çok seri bir temizlik oldu orada. Buralarda biri var. Burada. Ya gözünü seveyim biraz beş elli altı ya. O scope niye kapanır ya? Arkadaki binaya bakacağım ya. Abi bu kadar çok inat ettim ya beş elli altıda ama bilmiyorum.
Daha dokuz kişi var. Uhu. Şuradan dolanacağım. Dolanır mıyım oradan? elli saniye var, dolanırım. Karşıda. Burayı lootlamıştır. Hala orada merdiven başı. Sen ne yapıyorsun ya Pedro? Pedro ya, harikasın sen. Mükemmelsin. Deminden beri bunu arıyorum ya. Burası güzelmiş bu arada şurası. Bas. Kötü ya. Şimdi bunun arkadaşı kaldı. Çok gergin bir maç. Son olarak. Önümde falan mı bu acaba? Gördüm.
Abi ya böyle bir şey yok ya. Oh, o kadar sıktım ya. Boşa mı gitti ya? <laughs> Ya eğimde büyük ihtimal toprağa çarptı. Güzel maçtı. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.